Evet, aracımız çiçek arkadaşlar. Maşallah var. Start stoplu, otomatik. Teybimiz burada. Navigasyon ve araç kontrolleri var. Telefon bağlanıyor herhalde ama daha bağlamadım henüz. Konsol şu şekilde. Dijital klimamız var. İşte böyle bir bölme. Sağ taraf bu şekilde. Yatağı göstereyim. Daha bu kenardaki poşetleri duruyor arkadaşlar. Şurada iki tane USB var. Cep var. Yukarıda bir cep var. Üst yatakta bu şekilde. Düğmeye basarak emniyet kemeri gibi yapmışlar. Aşağıya iniyor. Şurada bir hava tabancamız var. Şurada bir şey daha var. Evet, iki USB de burada var. Şurada bir 12 volt çakmak var. Şu kumanda paneli hoşuma gitti arkadaşlar. Yatakta yattığınız yerde bakın ışıkları kapatıp açabiliyorsunuz. Kapıyı kilitleyebiliyorsunuz. İki camı da açıp kapatıyorsunuz. Müziğin sesini açıp kapatabiliyorsunuz. Sunroof'u bu da Webasto. Evet. Takocağımız tako burada. Dolapları da göstereyim hemen kısaca. Buradan da şu yukarı lambalar açılıyor. Şu hemen buradaki lamba. Normal tavandaki şu iki lambayı yakıyor. Bir de şu kesik olan da mor bir ışık yakıyor. Ona basalım. Niye açmıyor bunu? Evet. Bu normal ışığı yaktı. Şunu da kapatalım. Bir de evet. Şu anda da mor ışık yandı.
Şurada da bir ayarı var böyle. Işık şiddetini ayarlıyorsunuz. Evet. Yani ayrıntılı bir inceleme videosu yaparım sonra da şu an hani dün teslim aldım aracı. Dıştan da biraz kirli aslında. Yağmurdan geldim. <coughs> Neyi gösterebilirim başka? Evet. Evet, buzdolabımız var arkadaşlar. Buzdolabı çalışıyor. Açayım şöyle. Şöyle iki kademe. Evet. Buzdolabımız güzel çalışıyor. Bunu yerine atalım. Burada bir boş bir dolap daha var. Bu da aynı şekilde. Bunda soğutma yok. İşte burada birkaç kapkacak koydum buraya. Yatağın şöyle amortisörleri var. Kaldırayım. İşte aşağı şuraya tüpü koydum. Suyu koydum. Şurada taburelerim var. Bu dolaplara dışarıdan da ulaşım var. İki kapaktan da ulaşım var. Şurada şu düğmeye basınca direksiyon aşağı iniyor. Evet. Bir kontağı da açayım. Göstergelere bakın. Evet. Araç 51.179. 50.900'deydi hatta 51.000 ben yaptım. Sol tarafta işte normal cam kontrolleri, ayna kontrolleri, ayna ısıtma. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi dün teslim aldım aracı. Yani henüz biraz alışma aşamasındayım. Yani kısa bilgiler veriyorum şu anda. İleride bir ayrıntılı bir inceleme yaparım. Şimdilik bir haber vereyim dedim size. Şöyle kapatalım. Evet. Merhaba arkadaşlar. 20 Mart 2023 Pazartesi günündeyiz. Görüşmeyeli ne kadar oldu? Herhalde bir ay olmuştur. Bir ayı geçmiştir. Hatta birkaç arkadaş yazdı. Sıkıntı mı var? Problem mi var? Neredesin? Gibilerinden. Yani tam benim işi bırakma zamanım da şeye denk geldi aslında. Deprem zamanına da denk geldi. Depremin olduğundan sonra bir hafta sonra çıktım işten.
Tabii deprem zamanında tam böyle bir insan, herkesin modu düştü tabii ki. Kötü günler yaşadık ve hala da devam ediyor. Burada videoya başlamadan tekrar buradan ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Başımız sağ olsun. Arkadaşlar ben 18 Mart mı? 18 Şubat. Evet. 18 Şubat gibi Metol firmasından ayrıldım. Bazı özel sebeplerden dolayı ayrıldım. Ondan sonra işte bir hafta kadar bir konteyner maceram oldu. Konteyneri deneyeyim dedim. Yani konteyner firmasına girmem normalde. Ben hafta içi çalışan bir firma dediler. İşte dedi her akşam evinde olursun. Yani çalışmaya, yani oraya girmemdeki amaç hani normal akşamları evimde olayım diye değil. O girdiğim firmanın yurt dışı olayı da vardı. Hani oradan devam ederiz, yurt dışına gideriz diye. Neyse onu bekledik ama bir hafta dayanabildim konteyner işine. Konteynerde farklı bir dünya var arkadaşlar. Yani basit iş. Yani bu tenteli kadar zor değil de. Limanın ayrı bir trafiği var. Onu da öğrendim bir şekilde. Normalde yanımda bir iki gün bana öğretecek biri olacaktı. O arkadaş da hani bana yarım gün gösterdi. Sonra çıkmak zorunda kaldı. O da çıkacakmış zaten. Neyse kendim bir şekilde öğrendim, yaptım. Ama işte orada çoğu öyleymiş yani. Hepsi öyleymiş zaten. Bir tako olayı yok. Takoya uymuyorlar. 45 yok. 9 saat dinlenme yok. İşte bayağı bir koşturmaca var. O birinci sebep oldu. O bir canımı sıktı. Neyse birkaç gün geçsin dedik. Şey yaptık. Bu sefer de gece 12'de liman kapanıyor arkadaşlar. Son bir yükünü aldın diyelim. 11.30 12'de aldın konteynerini. İşte yakın yerlere Çorlu, Çerkezköy ya da Silivri. Onu da boşalt gel. Gece 3'te eve geliyorum. 2 gün 3 gün öyle oldu. 3'te eve gel. Sabah 8'de bir daha kalk. 9'da limana gel. Yani 4 saatlik uykuyla. Yani 4 saatlik uykuyla arkadaşlar. Yani 2 gün sürersin. 3. günü girersin bir yere. Allah korusun. Yani küçük araç kullanmıyoruz. 25 ton 30 tonluk araç kullanıyoruz. O sebeplerden dolayı yani girdiğim yerle de hani iyi bir şekilde ayrıldım. Hani dedim olmuyor abi dedim, uymuyor dedim bana. Yani hem uyku hem tako hem şey, yani uymuyor dedim bana. Oradan çıktım. Daha sonra işte bir hafta 10 gün kadar bir boşluğum oldu. Orkun'a girecektim. Orkun'la görüştük. Hani vize alıp dışarı çıkacağız diye. Orkun'da da bir 15 günüm gitti orada. Yani evrakları toparladım. Gel işte başlayacaksın, vize başvuracağız falan. Macaristan vizesi alacaklardı. Yani orada da baktım iş uzuyor gibi. Ya 3 ay 4 ay daha çalışacaksın falan dediler. Ya da istersen başka yerde de çalışabilirsin dediler. O yüzden ben de çıktım. Şu anda arkadaşlar Açarlar firmasındayım. Yine Orkun'un yanında Tepecik'te. Açarlar firmasına girdim. Bu aracı dün teslim aldım.
Iveco sway galiba. Sway 530 beygirlik bir araç. 2022 model. Ağustos ayında çıkmış. Şimdi ruhsatına baktım. 6-7 aylık bir araç. Yani diğer eski araçlardan sonra <laughs> bu bana saray gibi geldi. Maşallah çok güzel, rahat bir araç. Dediğim gibi dün akşam teslim aldım. Buraya geldim. Şu anda neredeyim? Sakarya'dayım. Sakarya Gümrük Müdürlüğü'nün yanında bir park var. Tır parkı, nakliyecilerin parkı. Orada bekliyorum. Evraklarımı verdim sabah. Bu ilk işim. Yeni firmada, yeni araçta ilk işim. Hem size bir bilgi vermek istedim. Yani uzun zaman işte video atamadım. Araç gayet güzel arkadaşlar. İşte yeni yeni tanımaya başlıyorum. Buzdolabı olması bir artı. İşte start stop'u var, otomatik vitesi var. İşte yavaş yavaş bir an önce işte boş kaldıkça öğreniyorum, kavruyorum aracı. Kullanımı rahat bir araç. İşte buradan da bakalım, bu arkamdaki yükü boşaltacağım. Bir 19 ton civarında bir yüküm var. Saat 2.30-3'e geliyor. Sabah 8.30'da verdim evrakları. Bakalım bugün çok geç olmazsa boşaltırım. Herhalde yarına kalacak. Yarına da alırım, gelirim. Burada da arkadaşlar evet onu da söyleyeyim. Şu an biraz konuşma dağınık konuşuyorum. Kusura bakmayın, tam belli bir plan yapmadım. Şu an beklerken hemen bir video çekeyim dedim size. Biraz programsız oldu. Hani karışık konuşuyor olabilirim. Bu firmada arkadaşlar %90-95 Yunanistan ağırlıklı çalışıyor bu firma. İtalya'da başlamış. İtalya'ya da gidiyorlar. Tek tük ama ağırlıklı olarak Yunanistan. İşte Atina, Selanik oralara gidiyorlar. İşte buraya başvurdum. Çat kapı girdim öyle. İşte dedim böyle böyle ben işte yurt dışına çıkmadım, çıkmak istiyorum. Tamam dediler, direkt pasaportu verdim, vize alacağız dediler. Şu an işte benimle beraber 3 arkadaş daha var, 4 kişiyiz. 4 kişi işte randevu alınacak. Ona göre artık 2 hafta mı sürer, 3 hafta mı sürer? Vizeyi bekleyeceğim. Pasaportu verdim içeri. Vize çıkana kadar işte böyle yurt içinde yani git gel biraz dorsecilik gibi. İşte gelen dorseleri boşaltacağım ya da yük alacağım. Yani dediklerine göre pek yurt içi yokmuş zaten bu firmada. Direkt yurt dışı. Durum böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bir ay kadar bir ara verdik videolara. İşe ara vermem de arkadaşlar yaklaşık bir hafta 10 günde evde kaldım diyebilirim. 10 gün kadar da bir ara vermiş oldum mesleğe. Şimdi hayırlısıyla buraya başladık bakalım. Buraya Bismillah dedik. Buradan devam edeceğiz. Kamerayı yerleştirmem lazım. Aparatı burada bir yatakta bir yer gördüm ama bakayım. Aksor'daki gibi belki yerleştirebilirsem kamera aparatımı yerleştireceğim. Birkaç hazırlıklarımı yapayım. Güzel çekimler de gelecek inşallah ileride. Bunun haricinde başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Sakarya'dayım. 20 Mart Pazartesi günündeyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.